Maç sonrasında Gölyazı Belediyespor Teknik Direktörü Bekir Mehtap ile birlikteyiz. Hocam öncelikle bu maç ve şampiyonluk için sizi tebrik ederim. E, lig uzun bir maratondu. Namağlup şampiyon oldunuz. üç hafta kala ligin bitimine. Genel olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii ki çok mutluyuz. Bu anlamda e, oyuncularım sonuna kadar on dokuz hafta yenilmeden namağlup götürdüler. E, hepsinin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Alnımızın akıyla yenilgisiz bir şekilde tamamlamak da ayrıca mutlu ediyor. E, bu anlamda tabii teşekkür edecek çok kişi var. Başta yönetim kurulumuz, e, sonra oyuncularımız, sonra sağ olsun buraya gelen, e, her hafta bize destek veren taraftarlarımız. O anlamda genel olarak e, alnımızın akıyla çıktığımız için mutluyuz. Bu haftayı bitirdik. Tabii ligin e, bitmesine üç hafta kala bitirmek de son derece mutlu etti bizi. E, kalan üç maçı da yenilgisiz kapatmak istiyoruz şu an için. Ama şu anda e, tek istediğimiz bu şampiyonluğun sevincini yaşamak. En azından bugünü bir e, mutlu geçirelim. Sonrasına bakacağız inşallah.
Peki hocam teşekkürler. E, Bal Ligi için peki neler söylemek istersiniz? Biz üst lige artık çıkıyorsunuz. Klasman artıyor. Sizin hazırlıklarınız olacak mı? Ne planlıyorsunuz?
Ya şimdi biz senenin hazırlıklarına zaten e, belli bir süre önce başlamıştık. Ama tabii ki son düdüğe kadar şampiyonluk ilan edilmeden somut bir e, dönüşümü olmuyor. Ama tabii ki şu andan sonra e, onu da tabii başlatacak olan yönetim kurulumuz. E, bir sonraki senenin hazırlıklarına başlayacağız. E, dediğim gibi şu an e, mutluyuz. Şu an sadece biz şampiyonluğun keyfini çıkaralım. Şampiyonluğun sevincini yaşayalım. Sonrakini ilerleyen günlerde inşallah düşünürüz. E, bu anlamda siz de her hafta bizle beraberdiniz. Ekstra teşekkür ediyorum size de.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ağzınıza sağlık. Dediğim gibi Gölyazıspor taraftarına armağan olsun bu şampiyonluk.
Biz de şampiyonlukla tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Maç sonrasında Gölyazı Belediyespor Yönetim Kurulu üyesi Bilal Duvarcı ile birlikteyiz. Başkanım, e, şampiyon oldunuz. E, ligin bitimine üç hafta kalan bir e, hafta kaldı. E, namağlup şampiyon oldunuz. Şampiyonluk adına ve bu maç adına neler söylemek istersiniz?
Maç e, çok mutluyuz şampiyon olduğumuza. Bu e, şampiyonluğu bütün taraftarımıza, Cihanbeyli halkına, bütün esnaflarımıza hediye ediyoruz. Herkesi mutlu ettik. E, son üç maçımızı namağlup bitirip namağlup olarak Bal Ligi'ne gitmek istiyoruz.
Peki e, başkanım, Bal Lig için neler düşünüyorsunuz? Artık üst bir klasman, e, üst bir lige şey yaptınız. E, planlarınız nelerdir bu doğrultuda?
Şu anda planlama yapılıyor Bekir Hoca e, nezaretinde. İşte yeni kadroyu oluşturacağız. Eski futbolcularla anlaşacaklarımızla anlaşacağız. E, sahamızı yapacağız. Tesislerimizi yapacağız. Bal Ligi'ne hazırız şu anda.
Peki başkanımıza te- tekrar tebrik ederiz.
Sağ olun. Eyvallah.
Sonrasında Gölyazı Belediyespor Başkanı Abdullah Bey ile birlikteyiz. Başkanım, e, uzun bir maratondan namağlup şekilde şampiyon olarak ayrıldınız. E, bu şampiyonluk adına ve gelecek adına neler söylemek istersiniz?
Evet.
Gerçekten bugün zorlu bir karşılaşmaya çıktık. Kara Kartal takımı gerçekten bugün ortaya koydukları futboluyla, oyun disipliniyle gerçekten e, Gölyazı Spor'a karşı en iyi şekilde bir oyun çıkardılar. Fakat Gölyazı Spor bugün e, tarih yazacaktı. Bizler bu amaçla sahaya çıktık ve e, Gölyazı Spor'a yakışır, Gölyazı Spor taraftarına yakışır bir şampiyonlukla kupayı alarak tüm Gölyazılılara, tüm Gölyazı Spor severlerine e, bugüne kadar yardımı geçen herkese armağan ediyoruz. Ve inşallah kalan iki üç maçımız, üç maçımız kaldı. Bu üç maçımızı da e, e, alarak şampiyonluğumuzu namağlup olarak ilan edeceğiz.
Peki başkanım, bize tekrar tebrik ederiz şampiyonluklarınızı.
Tamam, teşekkür ederim. Tüm Gölyazı, tüm Gölyazı spor severlerine, tüm Gölyazılılara bu kupamızı armağan ediyoruz.